Kıymetli Samsunlu hemşerilerimiz, Aselsan ve Temsan ailesinin çok kıymetli mensupları, saygıdeğer misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, Samsun Büyükşehir Belediyesi ultra hızlı şarj özellikli otobüs ve şarj altyapısı sistem protokol imza töreni vesilesiyle sizlerle bir arada bulunmaktan, Samsun'umuzu ziyaret ediyor olmaktan gerçekten büyük bir memnuniyet duyuyor. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sabah başlayan Samsun programımız tüm hızıyla devam ediyor. Önce Havza ilçemizde mekanik otopark e, inşaatı temel atma törenine katıldık. Gerçekten o projede beni etkiledi. Havza gibi sıkışık bir ilçenin özellikle e, araç trafiği sorununa çözüm olacak böyle teknolojik bir projeyi hayata geçirmek işte vizyoner belediyeciliğin bir örneği. Ben bu manada sizi tebrik ediyorum. Daha sonra Samsun sanayisine değer katan Havza Organize Sanayi Bölgesi'ni ziyaret ettik. Oradaki firmalarımızın bazılarını ziyaret ettik, görüşmelerde bulunduk. Yeni yapılan inşaatları gördük. Hamdolsun Rabbimize şükrettik. Sayın Valimiz de söyledi. İnşallah Havza O S B'yi de genişletiyoruz. Çünkü yatırım talebi, yatırımcı talebi çok fazla. Ee, Karadeniz bölgesinin üretim üssü olan Samsun'da e, hayata geçen değerli projeler gerçekten yüzümüzü güldürmeye devam ediyor. Oradan Ladik'imize geldik. Ladik'te cuma namazımızı kıldık. Tabii daha önce Ladik'e gitmemiş olmaktan açıkçası hayıflandım ve orada Ambarköy ismiyle çok güzel bir proje yapılmış. Aslında projenin bir parçası da bizim bakanlığımıza ait. Hem e, DOKAP hem OKA bu projeye destek vermişler. Ben Samsunlu kardeşlerime şunu tavsiye ediyorum. Eğer Ladik'e gidip Ambarköy'ü görmediyseniz mutlaka gidin görün. Buradan Türkiye'ye de bunu duyurmuş olalım. Gerçekten güzel bir projeyi hayata geçirmişler. Tabii daha sonra Samsun merkeze geldik. Otobüsümüzü kullanarak buraya kadar geldik. Şimdi de tüm yönleriyle kamu kurumlarımıza örnek olacak fevkalade önemli bir projeyle karşınızdayız. Yeni, çevreci, elektrikli otobüs projesini hayata geçirecek Samsun Büyükşehir Belediyesi inşallah bu yatırımla şehir içi toplu ulaşım hizmetlerinde bir devri kapatıp yeni bir devri açmış olacak. Çalışmalar tamamlandığında Samsun halkı ultra hız, e, e, hızlı şarj yeteneğine sahip elektrikli otobüslerine kavuşmuş olacak.
Bu önemli projemin Samsun'a ve ülkemize şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Değerli misafirler, gerek askeri alanda gerekse Covid on dokuz salgını dolayısıyla sivil alanda yaşanan gelişmeler yerli teknolojilere sahip olmanın önemini bir kez daha ortaya çıkarmış oldu. İşte bu yüzden biz de milli teknoloji hamlesi ışığında ülkemizin küresel rekabet gücünü arttıracak mühim atılımlar gerçekleştirmenin peşine düştük. iki bin yirmi üç Sanayi ve Teknoloji Stratejimizde Ar Ge'yi temel önceliklerimizden biri olarak belirledik ve ilan ettik. Son on dokuz yılda kurduğumuz üniversiteler, teknoloji geliştirme bölgeleri, Ar Ge ve tasarım merkezleri gibi yapılarla neredeyse sıfırdan yeni bir Ar Ge ve inovasyon ekosistemi inşa ettik. Sayın Vekilimiz de bunlardan bahsetti. Şimdi de iki bin yirmi üç Sanayi ve Teknoloji Stratejimizde tasarladığımız kapsamlı politika araçlarıyla bu ekosistemi daha da güçlendirmenin derdindeyiz. Teknoloji odaklı sanayi hamlesi programı başlattığımız yeni uygulamaların başında geliyor. En önemli örneklerden bir tanesi. Bu programla yüksek teknolojili ürünlerin yerli imkan ve kabiliyetlerle üretilmesini Ar Ge'den ticarileşme aşamasına kadar uçtan uca bir destek anlayışıyla desteklemeye başladık. Programın ilk çağrısını imalat sanayinin bildiğiniz gibi lokomotifi olan makine sektöründe yaptık. Titiz değerlendirmeler sonucunda makine sektörünün gücüne güç katacak yirmi proje belirledik. Bu projeler için şu anda yaklaşık iki milyar liraya yakın sabit yatırım yapılıyor. Tabii bu projelerin bir kısmı e, hala hazırda devam ederken bir kısmı da aslında üretime geçmiş durumda. Bu yatırımlarla beraber bir yandan ülkemizde üretilmeyen e, kritik ve katma değeri yüksek e, ürünlerin üretimi ülkemizde gerçekleştirilirken bir yandan da ülkemizin kronik problemlerinden olan cari açık dengesine de önemli katkılar sağlamış oluyoruz. Makine sektöründen sonra yakın zamanda çağrısını yaptığımız mobilite ve üretimde yapısal dönüşüm çağrılarımıza da gerçekten firmalarımız, şirketlerimiz yoğun bir ilgi gösteriyor. otuz bir Ağustos'a kadar e, e, üretimde yapısal dönüşüm çağrıları e, başvurulara açık olacak. Ben ilgilenen işletmecilerimizi, Samsun'daki firmalarımızı da buraya başvurmaya davet ediyorum. Yine yakın zamanda da inşallah sağlık ve kimya ürünleriyle dijital dönüşüm çağrılarını açacağız, başvuruya açmış olacağız.
E, böylece bu alanlarda da Türkiye'de üretilmeyen ürünlerin yerli ve milli imkanlarla, e, geliştirilmesini ve üretilmesini sağlamış olacağız. Bununla birlikte, e, üç gün önce yine önemli bir duyurumuz oldu. Kurumsal Kaynak Yönetim Sistemleri Destek Çağrısı adını verdiğimiz yeni bir program başlattık. Bildiğiniz üzere kaynak yönetim sistemleri yani E R P, savunma sanayi başta olmak üzere tüm firmalarımız için bilgi güvenliği noktasında ciddi üzerinde durulması gereken bir husus. Aslında siz, e, bir üretim yaparken kullandığınız kaynak yönetim sistemiyle bütün bilgilerinizin aslında dışarıdan elde edilmesine, e, fırsat verme imkanına, e, görmüş olabiliyorsunuz. Bu manada da kurumsal yönetim sistemleri yani E R P sistemleri, e, çok önemli. Biz burada özellikle savunma sanayinin dışa bağımlılığını ortaya, ortadan kaldır-, kaldırmak için yerli kurumsal yönetim sistemlerinin geliştirilmesini destekliyoruz. Bu programa cidden ciddi bir, e, bütçe ayırdık. E, burada yerli ve milli imkanlarla kurumsal kaynak yönetimi sistemi yazılımını gerçekleştirecek konsorsiyuma yirmi beş milyon liraya kadar hibe desteği vereceğiz. Tabii bunların dışında da birbirini tamamlayıcı aslında bu dönemde birçok programı uygulamaya devam ediyoruz. İşte şu ana kadar bahsettiğim altyapılar ve programlarla birlikte süre kısıtı sebebiyle bahsedemediğim daha birçok inovatif uygulamamız milli teknoloji hamlemizin temelini oluşturuyor. Bu temel üzerine kurguladığımız yapıyla Türkiye kritik teknolojilerin üretiminde inşallah dünyada liderliği oynayacak. Değerli kardeşlerim, her yıl büyük çaplı tedariklerin gerçekleştirildiği kamu alımları aslında yerlileştirme için önemli bir kaldıraç rolü uy-, e, oynayabilir. Dünyanın her tarafında devletler Ar Ge'yi ve yerli üretimi desteklemek için kamu alımlarını aslında bir politika aracı olarak kullanabiliyor. İşte biz de bu noktada gerekli stratejileri oluşturduk ve kamu alımlarını sanayi işbirliği programlarıyla adeta sıfırdan tasarlamış olduk. Kamu alımlarında idareleri yerlileşme, yenilikçilik ve teknoloji transferi için bir parça zorluyoruz. S İ P'le yapılan ihalelerde E, idarelerin ihtiyaçlarına uygun çözümler hazır bir ürün veya hizmet olarak alınmıyor. Burada onun yerine çözümleri adeta terzi usulüyle Ar Ge, tasarım, üretim, entegrasyon, test ve sertifikasyon gibi süreçlerden geçerek yerli olarak geliştirilmiş oluyor. Bu ihaleler boyunca Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı da tüm bu süreçlerin içerisinde yer alıyor. Projeye yönelik yerlileşme hedeflerini biz bakanlık olarak belirliyoruz. Böylece yurt içindeki imkan ve kabiliyetlerin azami ölçüde kullanılmasını sağlamış oluyoruz. Tabii burada ekosistemin topyekün gelişmesini sağlamak için işi sadece yükleniciyle sınırlandırmıyoruz. Yan sanayiden, KOBİ'lerden, üniversitelerden ve araştırma e, merkezlerinden katılımı arttıracak şekilde bir sanayileşme modeli uyguluyoruz. Sonuç olarak süreci her yönüyle bütüncül bir yaklaşımla ele almış oluyoruz. Taahhüt edilen yerleşme hedeflerini de ayrı bir sözleşmeyle garanti altına almış oluyoruz. Aslında biz bu modeli uzunca bir süredir savunma sanayinde uyguluyoruz ve bu manada da muazzam başarılar elde ettik. İşte şimdi de amacımız enerji, ulaştırma ve sağlık başta olmak üzere diğer tüm sektörlere bu anlayışı yaygınlaştırmak. iki bin on sekiz yılında hayata geçirilen e, sanayi işbirliği programlarıyla bugüne kadar birçok ürünün yerlileştirilmesini sağlamış olduk. Pentatlon sporunda kullanılan silah ve hedef sistemleri, elektronik izleme ve anlık takip sistemi yazılımı bunlardan sadece birkaç tanesi. Bunların yanında şu anda hali hazırda sürdürdüğümüz mesela meteoroloji radarları, uçuş simülatörleri ki bir tanesi inşallah Samsun'a, üniversitemize gelecek ve rüzgar türbinleri gibi birçok e, ürün için çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. İşte bugün toplanma sebebimiz olan da ultra hızlı şarj özellikli elektrikli otobüs ve şarj istasyonları projesini de bahsettiğim sanayi işbirliği programıyla gerçekleştiriyoruz. Tabii burada sağ olsun Mustafa Başkanımız yerli ve milli üretim adına önemli bir inisiyatif almış oldu. Teşbihte hata olmaz, armut piş ağzıma düş demek yerine kendisi kolları sıvadı, sektörü harekete geçirdi ve Türkiye'ye örnek olmayı tercih etti. Dünyanın savunma sanayi savun, sayılı savunma sanayi firmalarından olan Aselsan ve ülkemizin köklü kuruluşlarından olan TEMSA ile işbirliğine soyundu.
Şüphesiz e, bu sürecin sonunda eseriyle de kendisi hem de Samsun halkı gurur duyacaktır. Tabii bu eserle birlikte Samsunlu vatandaşlarımız da kaliteli, çevre dostu, gürültüsüz ve modern bir hizmete kavuşmuş olacak. Proje tamamlandığında Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin tüm otobüs filosu elektrikli araçlardan oluşacak. Bu tabii nihai hedefimiz. Oraya ulaşmamıza biraz daha var. Ama bu ilk fazda imza aşamasında on adet ultra hızlı şarj özellikli elektrikli otobüsümüz Taflan Havalimanı ve Soğuk Su bölgesinde hizmet vermeye başlayacak. Bakınız, bu araçlar on beş dakikada tam şarj olabilen gerçekten e, yüksek teknolojili alanlar. Araçlarda Aselsan tarafından yüzde yüz yerli ve milli olarak geliştirilmiş batarya ve çekiş sistemleri kullanılacak. Burada batarya yönetim sistemi yazılımları önemli bir husus. Bunları da tamamen yerli bir şekilde firmalarımız hayata geçirmiş olacak. Bunun yanında motor soğutma sistemleri, araç kontrol bilgisayarı, sürücü göstergesi paneli gibi birçok alt sistemde Aselsan tarafından yerlileştirilmiş olacak. Bir cümleyle özetlememiz gerekirse Samsunlular, Samsunlu hemşerilerimiz önümüzdeki dönemde yerli, milli ve modern çizgilere sahip en son model elektrikli otobüslere kavuşacak. Ben e, bu projede önemsediğim bir başka husustan da bahsetmek istiyorum. Tabii bu projenin hayata geçirilmesiyle birlikte fosil yakıt ve bakım onarım giderlerinde de belediyemiz önemli bir avantaj ve tasarruf elde etmiş olacak. Çevre dostu bu araçlarımız iki yüz bin kilogram karbon salınımını engellemiş olacak. Tabii biliyorsunuz karbon mevzusu şu anda Avrupa Birliği'nin gündeminde. Sıfır karbona ulaşabilmek Avrupa Birliği'nin ve Avrupa'daki ülkelerin ana hedeflerinden bir tanesi. Ama burada videoda da izledik. Belediyemiz gerçekten vizyoner bir işe adım attı. Ne yaptı? Şu anda kırk megawattlık bir güneş enerjisi santralinin kurulumu yapıyor. Artı kırkı da inşallah devamında gelecek. İşte o güneş enerjisinden elde edilen elektrikle yönetilen araçlarla şehrinizde hizmet verdiğinizde sıfır karbona ulaşmış olacaksınız. Emin olun, Avrupa'da birçok ülke biz bunu nasıl başaracağız diye şu anda kara kara düşünüyorlar. Ama Avrupalılar düşünürken işte vizyoner belediyeciliğin örneğini biz Samsun'da görüyoruz. Ben gerçekten tebrik ediyorum.
Tabii bu proje yine elektrikli araçlar ekosisteminin ivmelenmesinde de önemli bir rol üstleniyor. Projede kazanılan bilgi birikiminden tüm sektörün kapasitesini geliştirme noktasında elbette faydalanılacak. Biliyorsunuz bu alanda e, bir de Sayın Cumhurbaşkanımızın geçtiğimiz yıl tanıtımını yaptığı yine başka bir firmamız Karsan ve e, teknoloji firması Adastek'in ortaklaşa ürettiği sürücüsüz elektrikli otomobiller vardı. Bu girişimimiz de şu anda başarılı bir şekilde devam ediyor. İnşallah tüm bu gelişmelerle birlikte biliyorsunuz en önemli projelerimizden bir tanesi de Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu'nun e, sürdürdüğü TOGG projesi. İnşallah iki bin yirmi iki yılının sonunda seri üretime hazır hale gelmesiyle birlikte ülkemiz elektrikli e, otonom araçlar piyasasında öncü ülkelerden bir tanesi olacak. Tabii biz bu projeleri gerçekten endüstrinin dönüşüm, dönüşümü açısından da bir dinamo olarak görüyoruz. Şu anda Türkiye otuz milyar doların üzerinde otomotivde ihracat yapabilen bir ülke. Ama şu anda hep içten yanmalı motorlar teknolojisine dayalı bir sanayimiz var. İşte bu projelerle elektrikli otobüs olsun, TOGG olsun biz endüstrimizi kökten dönüştürerek Avrupa'yla ve diğer e, gelişmiş ülkelerle rekabet etme şansını yakalamış, yakalamış olacağız. Ben tekrar Samsun'umuza ve Büyükşehir Belediye'mize örnek rolleri için elbette Aselsan'a ve e, TEMSA'ya e, teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli misafirler, bütün bu yatırımlar ülkemizin güçlü bir şekilde yoluma devam etmesinin aslında en büyük teminatı. Yatırım, üretim, istihdam ve ihracat gündeminde bir gün bile biz boşluk bırakmak istemiyoruz. Tüm bu gayretlerimizin sonuçlarını da hamdolsun görebiliyoruz. İşte iki bin yirmi yılında birçok kez söyledik. G yirmi ülkeleri arasında en çok büyümeyi başarabilen ikinci ülke olduk. iki bin yirmi bir yılının ilk çeyreğinde de gerçekten yüksek bir büyüme oranıyla, e, ilk çeyreği kapatmış olduk. Mayıs ayında sanayi üretim endeksimiz yıllık bazda yüzde kırk, aylık bazdaysa yüzde bir virgül üç arttı. Yani öncü göstergelere baktığımızda ikinci çeyrekte de Türkiye'de ciddi bir büyüme oranı bekliyoruz. Dünya ekonomisinde yaşanan türbülansa rağmen sanayimizin de katkısıyla kısa sürede ülkemiz toparlanma kabiliyetini sergilemiş oldu. İhracatta hamdolsun Cumhuriyet tarihinin rekorlarını kırıyoruz. Haziran ayı itibariyle altı aylık ihracatımız yüz beş milyar doları geçti. İnşallah bir sıkıntı olmazsa Aynı süreç devam ederse yıl sonu itibariyle iki yüz milyar dolar ihracat sınırını geçebileceğimizi öngörüyoruz. Pandeminin ekonomimiz üstündeki etkilerini birer birer bertaraf ederek kayıplarımızı telafi edecek ve inşallah milletimizin de doğrudan hissedeceği tüm kesimlerimizi rahatlatacak refah yükselmesini önümüzdeki dönemde hızlı bir şekilde yaşayacağız. Tabii Samsun sanayisi bu manada ülkemize verdiği katkıyı da günden güne arttırıyor. İşte valimiz bahsetti, Büyükşehir Belediye Başkanımız bahsetti. Şu anda Samsun'da sanayi bölgelerine ciddi bir talep var. İnşallah Havza'nın genişlemesini e, yapacağız. E, yolda gelirken valimizde O S B'lerimizin üstünden tek tek geçtik. Burada nerede genişleme ile ilgili bir talep varsa, altyapıyla ilgili bir talep varsa biz Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak her zaman yanınızdayız. Bu talepleri yerine getireceğiz. Tabii Samsun'un en önemli ihtiyaçlarından bir tanesi yeni organize sanayi bölgesi alanıydı. İnşallah Tersaneler bölgesinde iki yüz altmış altı hektarlık organize sanayi bölgemizi çok yakın bir zamanda, e, devreye sokmuş olacağız. Müteşebbis heyetle ilgili, e, teklif bakanlığımıza geldiğinde biz zaten yer seçimini yaptık. O S B'miz tüzel kişiliğini kazanmış olacak. Burada çok değerli firmalarımız var. Sampa Otomotiv Endüstrisi'nde tüm dünyaya ihracat yapabilen bir firmamız. Emin olun her ay beni telefonla arıyorlar. Sayın Bakanım, yere ihtiyacımız var. Yatırım yapacağız, istihdam yapacağız diyorlar. Samsun Yurt Savunma gene Türkiye'nin medarı iftiharı markalarından bir tanesi. Ürettiği silahlar şu anda Amerika'nın gündeminde olan, e, silahları üretebiliyorlar. Onlar da her ay arıyorlar. Sayın Bakanım, yere ihtiyacımız var, yatırım yapacağız, istihdam, istihdam yapacağız. İnşallah yeni oluşturduğumuz, e, sanayi bölgesini daha katma değerli ürünler üretmek, daha teknolojik ürünler üretmek ve özellikle altını çiziyorum, daha çevreci, çevreye saygılı bir üretim modeliyle, e, e, üretim yapacak tesislere inşallah vereceğiz ve Samsun'un ekonomisine büyük katkılar sağlayacağız. Ben şimdiden yeni organize sanayi bölgemizin de hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Değerli kardeşlerim, Kaydettiğimiz tüm bu gelişmelere Samsun başta olmak üzere elbette bütün illerimiz çok değerli katkılar sağlıyor. Bunu bir de Sanayi İşbirliği Programı kapsamındaki kamu alımlarıyla yaygınlaştırabilirsek emin olun ülkemiz çok daha ileri bir şekilde vites yükseltecek. Ben bu vesileyle buradan tüm kamu kurumlarımıza, belediyelerimize seslenmek istiyorum. Sanayi İşbirliği Programı'ndan lütfen azami düzeyde faydalanmaya çalışın. Gelin ihalelerinizi S İ P kapsamında yapın. Türkiye'nin milli teknoloji hamlesine siz de aynı Samsun'da olduğu gibi bir omuz verin diyorum. Çünkü iki bin yirmi üç, iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir hedeflerine ulaşmamız ancak yerli ve milli teknolojilerle oluşturacağımız katma değer sayesinde mümkün olabilecek. Ben bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son vermek istiyorum. Lafı daha fazla uzatmayacağım. Ultra hızlı şarj özellikli otobüs ve şarj sistemi projesinin Samsun'a ve ülkemize hayırlı uğurlu olmasını, ülkemize örnek olmasını diliyorum. Bu projenin hayata geçmesinde katkı sunulan Samsun Büyükşehir Belediye'mize, şehrimizin eşrafına ve yöneticilerine, Aselsan'a, TEMSA'ya ve elbette bakanlığımız çalışanlarına da şükranlarımı sunuyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Sayın Bakanımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Sayın Bakanım, imza törenine geçmek, imzaların atılmasına geçmek istiyoruz. Eğer uygun görürseniz sizi yerinize almadan e, Sayın Haluk Görgün'le birlikte Büyükşehir Belediye Başkanımız, efendim bu taraftan eğer geçebilirsek Sayın Bakanım, burası biraz tehlikeli olabilir. Nasıl uygun görürseniz efendim. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Demir'i de Sayın Bakanımızın yanına davet ediyoruz. Saygıdeğer konuklar, ultra hızlı şarj özellikli elektrikli otobüs ve şarj sistemleri sözleşmesi imza töreni Aselsan Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü Profesör Doktor Sayın Haluk Görgün, Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mustafa Demir ve Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank Beyefendi'nin nezdinde şu anda imzalar atılıyor efendim. Sayın Bakanımızın Efendim bu kıymetli imzalarla birlikte Sayın Görgün'ü, Sayın Demir'i imza föyleriyle birlikte Sayın Bakanımızın yanında hatıra fotoğrafı için ayağa bekliyoruz efendim. Buyurun. Sayın Bakanım, sizi sahneye dilerseniz davet edelim hatıra fotoğrafı için. Temsa C E O'su sahneye davet ediyoruz Sayın Dağcıoğlu'nu efendim, buyurun. Sayın Bakanımız şu anda elektrikli otobüsümüzün bir bölü on sekiz ölçekli maketini tüm paydaşlarla birlikte imza masasında sizlerle paylaşıyor efendim. Samsun'umuza, bölgemize, ülkemize, doğaya ve tüm dünyaya hayırlı uğurlu olsun efendim. Mikrofon. El mikrofonunu açabilir miyiz?
Saygıdeğer basın mensupları, gerçekten bugün Samsun'umuz için ve Türkiye'nin inovasyon ekosistemi için önemli bir gün.
Abi göz, gözü gelir.
Bugüne hep birlikte şahit olmaktan mutluluk duyuyoruz. Ben kürsüde söyleyecektim, unuttum. Tabii bu otobüsün geliştirilmesine Samsun'un katkı sağlaması lazım. Samsun'umuz bilgi ekonomisine son dönemde yatırım yapan bir şehrimiz. Ben Aselsan'a ve Temsa'ya şöyle bir teklifte bulunuyorum. İnşallah bundan sonraki dönemde her yıl en az on öğrencimizi burada staja alacaksınız. Bu otobüsün geliştirilmesinde bu üniversitelerimizden burada onlara katkı sağlamış olacağız. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Bakanım, günün hatırasını sahnemizde bir fotoğraf karesinde saklı tutmak isteriz efendim. Geçişlerde dikkatli olursak saygıdeğer hazirun ve protokolümüzün saygıdeğer üyelerini de